Üş.
Yavaş yavaş dur dur dur.
O ya yükü öne bindirmiş.
O yana git, o yana git, o yana git abi. Kendi o yana tut, kendi kendi. O bir yere vuruyorsun da.
Yeremez. Yeremez adam. Dayda, lan dayda. Bunlara kulpuk da taksalar ne taksalar emiyorlar ki emiyorlar.
Sağım yaptıktan sonra süzgeçle süzüyorum. Daha sonra işte bir beş on dakika bekledikten sonra peynir mayası atıp mayalıyorum. Sabah da akşam mayaladığım sütü sabah böyle küçük süzgeçlerde süzüp daha sonra büyük bezleri boşaltıyorum. Zor işte o peynir süzmüş. Hakrayıp keserim. Ha! Hoy! Hadi hadi. Hadi. Şöyle bitir ya. Çünkü suma hunoru merzen aşağı. Hay? Hay hay hay. Bunlar eğlence peşinde. Ota bak. Her taraf ot. Hey. Saat şu anlık beş buçuk. Dört tane inek sağdım. Akşamları da altı tane sağlıyorum. Dört inek sağladıktan sonra da böyle toplayıp yukarı veriyorum. Gün boyu toplu bir şekilde otluyor işte. Birisi ki aşağı gitti mi hepsi gidiyor. Normalde on beş tane inek sağılması gerekirken inekler danalarla beraber olduğu için çoban bulamadığımız için iç içe otluyorlar. Yani bu da on tane dana sürekli emiyor. Yani o yüzden faydalanamıyoruz. Onu koşarı biteri. Sanki bu dağ başında ot aç mı kalacak? Abi otun için.
Ben bin dokuz yüz seksen iki Pülümür doğumlu Ali Sarı. yirmi dört yıldan beridir hayvancılık işiyle uğraşıyorum. Her yıl işte yaz sezonunda bir üç dört aylığına yaylaya çıkıyorum. Geri kalan bölümünü de köyde geçiriyorum. Bu şekilde işte geçip gidiyor günümüz. otuz büyükbaş hayvanım var. Simental cinsi hayvan bakıyorum. İçinde işte bir iki tane mondofon ırkı var. Hayvancılık yalnız olduğum için bayağı bir zorlanıyorum. Çünkü de çoban bulamıyoruz. Çoban sıkıntısı var. Bir de yalnızım. Kimse olmadığı için bayağı bir zorluk çekiyorum. Hem köyde işlerim oluyor hem de yaylada olduğu için ikisini bir arada getirmek zor oluyor. Gelirden çok gideri daha fazla oluyor. Samanıymış, yemiymiş, yani kredi şartlarıyla zor bela bu çarkı çevirmeye çalışıyoruz. Geliri az, gideri daha fazla. Boş kalmaktan korkuyoruz. İşsizlik olduğu için işsiz kalacağız diye çekiniyoruz. Şimdi işsiz de kaldım mı sürekli mecbur kahvelere takılmak zorunda kalıyorsun. İşte biz de o ortama girmek istemiyoruz. Niye bu yaylaya geldim? Şimdi hayvanlar burada Kendi doğal ortamında daha özgür, daha rahat bir şekilde otlayabiliyorlar. İmkanları daha elverişli. Köyde ot daha erken kuruyor. Bir de orada zorluklar daha fazla. Hani alt temizlemesi var, bunların içeri getirip bağlanması var gibi hep sıkıntılı. Burada öyle değil, bağlama gibi bir sıkıntısı yok. Eskiden köyümüz üç haneydi doksan iki yıllarında. Şimdi köy kırk haneye falan çıkmış durumda. Şehirden gelen insanlar tarlaların etrafını çevirdikleri için de meramız da kısıtlı olduğu için mecburi buraya yaylaya çıkmak zorunda kalıyoruz. Köyde hayvan bakmak çok zor. Alan olmadığı için de hayvan otlayamıyor. Büyükbaş da zor, doyması biraz daha sıkıntılı bir hayvan. Bu köy Boğal köyüne bağlı. Eskiden burada yani karayolu hiç yoktu. Daha sonradan geldi bu. Ben de aracım olmadığı için sürekli atla ulaşımı sağlayabiliyorum.
Korktum yazmadım da <laughs> gelir gelir.
Üç.
Yavaş yavaş dur dur dur.
Madem bu ya yükü öne bindirmiş.
O yana git, o yana git, o yana git abi. Kendi o yana tut, kendi kendi. O bir yere vuruyorsun sen de ha.
Şey var İlyas abi o oranın üzerine atabiliyorsun.
Tek bırak, tek.
Dersim'in en emekçi insanları burada işte.
Sırf burada uçmuş gitmişler, sıcak bir şey.
Allah Allah.
<laughs> on iki mama kendi su.
Aa, hadi ha.
Hadi gel.
Ma ben git.
Hadi hele tut.
Hadi abi kaldır gel.
Hadi hele tuza tut. Tuza beş tane buraya.
Ya onu bir bırak ha.
Tuza tut, tuza buraya.
Ya tuzu ya. <laughs> Tuzunu sırtlamış kendisine.
Tut bırakma ha.
Öyle olur mu öyle?
Bıraktın.
Sanki şeydir ha.
Diler ki ben ne yapayım?
Tutacak gibi alttan tutturuyor ha.
Nasıl tutam?
Bizim Pülümür'e özgü kendi doğal tuzumuzu kullanıyoruz. Üç günde bir hayvanları tuzluyoruz. Oh. Şöyle burayı onlar kendisi gider ortadan. İşte burada haftada bir e, Pertek'ten arkadaşlar geliyorlar. Peynir indiriyorlar. İşte tek gördüğüm kişiler onlar. Bir ihtiyacım olduğunda da arıyorum. Sağ olsun getiriyorlar aşağıda. Yeremez. Yeremez adam.
Hayvancılık babadan kalma bir meslektir. İlk başlarda küçük baş hayvancılık yapıyorlardı. Daha sonra da işte on beş yılda kendim yalnız yaptım bir küçük baş hayvancılık. Keçi işi yaptım on beş yıl. Daha sonra da işte bunları sattıktan sonra da büyükbaş hayvan aldım. Bir on taneyle başladım büyükbaşa. Hemen hemen yedi sekiz yıla yakındır büyükbaş hayvancılık yapıyorum. Mecburiyetten yapıyoruz ya. Sevgiden çok mecburiyetten dolayı, işsizlikten dolayı yapıyoruz. Daha iyi, iyi bir iş imkanı olsa daha iyisini yaparım bu. İşi ben de bırakırım. Öncelikle devletin bu işe el atması gerekir. Devlet üreticiye sahip çıkması gerekir. Üreticiye e, öncelikle yem desteği vermesi gerekir. Büyük başta verdiği sadece bir buzağı desteğidir. O da çok cüzi bir rakamda veriliyor. Bundan bir altı yedi yıl önce bir kaza geçirdim burada. Çeşmede su içerken yukarıdan bir kayanın kopması sonucu yani bayağı bir büyüklükte bir kaya başıma isabet etti. Bunu unutamıyorum. O an işte e, su içmeye gitmiştim çeşmede. Erdal diye bir arkadaş vardı, Erdal Şahin. Beraber orada, o da burada kuzu işi yapıyordu. O sene işte bu kazayı yaşadım. O anda bir hafıza kaybı bir anlık yaşadım. Ama Erdal arkadaşın sayesinde onun su dökmesiyle tekrar kendime geldim. Vallahi burada herhangi bir sağlık sıkıntısı olsa da gidemeyiz. Çünkü çoban olmadığı için hayvanları bırakıp gidemiyorum. Bir patika yol var işte, oradan gelip gitmem de çok zor. Bundan bir iki yıl önce bir atımı oradan uçurdum. İşte bazen kendimiz de riske düşüyoruz. Son zamanlarda da köye büyük bir göç durumu oldu. Bu gelen şahıslar da çoğu hayvancılığa pek sıcak bakmıyorlar. Bu yüzden de yani burada da mecburiyetten kalıyoruz. Bu mesleği çok severek başladım. Umarım gelecekte bu işi yapan gençlerimiz bizim çektiğimiz bu zorluklarla karşılaşmazlar. Daha bir iyi bir imkanlarla bu işi yaparlar. Umarım her şey memleketimiz için, Türkiye için çok güzel olur. Herkese sevgiler, saygılar.